Bölücü terör örgütü PKK'ya yine büyük bir darbe vuruldu. Son bir ayda 80 terörist etkisiz hale getirildi.
Terörle mücadele harekatı kapsamında son bir ayda 8'i büyük, 26'sı orta çaplı olmak üzere icra edilen 34 operasyonla 80 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Irak kuzeyinde Pençe 3 harekatı ile sağlanan alan kontrolünün arttırılarak devam ettirilmesi ve bölgede bulunan teröristlerin etkisiz hale getirilmesi maksadıyla operasyonlarımız kararlılıkla devam etmektedir. Bugüne kadar toplam 348 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Yürütülen operasyonlarda bölge halkının zarar görmemesi için her türlü hassasiyet gösterilmektedir.
Milli Savunma Bakanlığı aylık bilgilendirme toplantısı düzenledi. Terör ve koronavirüsle mücadele, Doğu Akdeniz'de Türk gemisine yapılan korsan baskın, Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi ve Libya'daki gelişmelere ilişkin bilgiler paylaşıldı.
Suriye harekat alanlarında tesis edilen barış ve huzur ortamını bozmak maksadıyla saldırı ve sızma girişiminde bulunan PKK-YPG'li teröristler kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirilmektedir. Bu kapsamda son bir ay içerisinde 184 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Açıklamayı Halkla İlişkiler Müşavirliği'nde görevli Binbaşı Pınar Kara yaptı. FETÖ'yle mücadeleye ilişkin rakamları paylaştı.
15 Temmuz 2016'dan bugüne kadar toplam 20.564 personel ihraç edilmiş, 3.586 personel hakkında ise adli ve idari süreç devam etmektedir.
Yurt dışına kaçmaya çalışan teröristlerle ilgili bilgiler de verildi.
Bu kapsamda son bir ay içerisinde yasa dışı hudut geçiş teşebbüsünde bulunan toplam 6.863 şahıs yakalanmış, 42.884 şahıs hududu geçmeden engellenmiştir. Bu şahıslar arasından 35'i FETÖ olmak üzere 52'sinin terör örgütü üyesi olduğu tespit edilmiştir.
Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşanan son gelişmeler de gündemdeydi. Türk gemisine yapılan hukuksuz ve korsan baskına ilişkin önemli mesajlar verildi.
İrini Harekatı bugüne kadarki sonuçları itibariyle açık denizlerin serbestisi ilkesini ihlal eden ve Hafter güçlerine verilmekte olan desteği görmezden gelen meşruiyeti tartışmalı yanlı bir faaliyettir. Başta müttefiklerimiz olmak üzere tüm tarafların uluslararası hukuka, deniz hukukuna ve teamüllere uygun davranmasını beklediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Ve Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi, Türk-Rus Ortak Merkezi ile ilgili çalışmaların devam ettiği belirtildi.
Azerbaycan ile Ermenistan arasında imzalanan ateşkes anlaşmasının uygulanmasını gözetmek ve denetlemek amacıyla 11 Kasım'da Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar ile Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu arasında Video telekonferans yöntemiyle imzalanan mutabakat zaptı çerçevesinde teşkil edilecek Türk-Rus Ortak Merkezi'nin kuruluş ve görev esaslarına ilişkin teknik detaylara yönelik görüşmeler devam etmektedir.